Beni yakından takip ediyorsanız Bleu de Chanel ailesini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Her ne kadar son 2 senede ciddi reformler geçirse de hem benim için çok kullanışlı olan hem de aynı zamanda kendimle özdeşleştirdiğim bir seri. Bundan dolayı Bleu de Chanel L'Exclusif çıkar çıkmaz denedim ama kendisine biraz daha zaman ve şans vermek istedim. Çünkü kafamı karıştıran bazı durumlar var. Öncelikle açılışı gerçekten bu aileye yeni bir yorum getirmiş. Sert kuru odunsuluğun getirdiği bir deri kokusunu hissediyoruz. Hem yumuşak kremsi odunların hem de sert kuru odunların hissedildiği bir parfüm. Güçlü ve maskülen açılıyor. Kısa bir süre geçince Bleu de Chanel ailesinin kendi DNA'sı devreye giriyor ve buradaki kokusunu çok keyifli buldum. Hem o sert deri hissini hem de Bleu de Chanel ailesinin DNA'sını hissetmek keyifli ama yaklaşık 2 saat gibi bir süre geçince kokusu Bleu de Chanel parfüm versiyonuna çok fazla benzemeye başlıyor. Bleu de Chanel parfüm versiyonundaki sandal ağacının yumuşaklığını hissetmeye başlıyoruz. Bu kesinlikle kötü bir şeydi çünkü kokusu gerçekten güzel. Özellikle Bleu de Chanel parfüm versiyonunu çok fazla kremsi bulanlar için oldukça iyi bir seçenek ve aynı zamanda kalıcılığı ve yayılımı da artmış. Ama yaklaşık 100 milim bir parfüm için aralarında 4000 TL fiyat farkı olması hem düşündürücü hem de biraz tat kaçırıcı doğrusu. Kıyafetlerimde 12 saatten fazla bir kalıcı kaldım. Tenimde ise 8 saate yakın bir şekilde kaldı. Yayılımı ise özellikle ilk 3-4 saat başarılı bir seviyede. Bleu de Chanel ailesinin bu yeni en agresif üyesine puanım 10 üzerinden 8. Ama dediğim gibi Bleu de Chanel parfüm versiyonunun kokusunu biraz daha beğendiğim bir versiyonuna yaklaşık %50'den daha fazla bir fiyat verme konusunda kafamın hala karışık olduğunu söyleyebilirim. Bleu de Chanel ailesiyle ilgili yeni bir rehber videosu da hazırlıyorum. Siz yeni Bleu de Chanel L'Exclusif hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.